Kadar sessiz konuşacağım ki tabi. Çünkü bugün ilk şakamızı yapacağız ama gerçek hayatta değil. Şaka videom olacak. Bu benim ilk şaka videom. Kardeşim Brookhaven'da troll yapacağım. Şu anda duyduğuma göre uçaktaymış, şu şuradaki uçakta. Ondan önce bir, ben bir troll karakter yapalım hemen. Bence en troll karakter şöyle yapılır. Şu kil kafası ya da şu benim en sevdiğim kafa. Almak istiyorum ben. Robux'um ols- olsaydı ben şunu alırdım bakın. Nerede o kafa ya? Troll kafa çünkü. Çok troll bir kafa. <laughs> Daha komikleri de var ama ben ben en çok bunu troll diyebiliyorum. O yüzden bunu takacağım. Hmm. Ha bak burada. Bunu alacaktım da saçıma şey kapatır şey işte. Aslında güzel olurmuş. <laughs> Şuna bakın. Hmm.
Abi.
Ne?
Köpeği yaparsana.
Ha.
Karakter.
Orada kal hadi. Sen orada kal, tamam mı? Sen dene bakayım orada git, tamam mı? Dene. Dene. Kardeşim.
Dönüyorum.
Sen git bir yan odaya, tamam mı, orada kal.
Aha. Şunu yapar mısın?
Sen git şimdi bir önce önce git sonra yapacağım.
Ya.
Önce azıcık git, tamam mı?
Tamam gittim.
Git git. Yok, yan odaya git. Ben yan odaya git, ben bir şey bir, ben hemen alumdan bir şey yapacağım. Sana Robux açacağım, tamam mı? Sonra yapabileceksin, tamam mı? Ben sen bir git, tamam mı?
Tamam.
Buradan yapmam lazım.
Tamam.
<laughs> Çocuğu kandırdım.
Hayır.
Bekle, şu anda yapmaya çalışıyorum.
Ben bunu duyuyorum.
Orada dur.
Dualdayım. Yaptın mı?
Yapıyorum. Arkadaşlar şimdi kardeşimi trollemek için buraya geldim. <laughs> Ne? Alamam. Şu anda dur bir. Arkadaşlar kardeşime şaka yapacağım.
Yaptın mı?
Yapıyorum. Araya bakma. Şimdi arkama gelirsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler.